Navruz böyle kutlanır. Cirit oyununda değnek katlayıp, atı tımar edip ağzın tatlayıp, al dorutay ak kısrağı atlayıp, öbek öbek çadırlarda yurtlanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. Körüklerle demir dağı yakarız. Navruz ateşini seyre çıkarız. Nehir nehir, ırmak ırmak akarız. Vadilerde öbek öbek yurtlanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. Kazan kazan et kaynatıp aş ile, sofra sofra kekik, kımız, kuş ile, seğmen, efe, kılıç kalkan baş ile, halay kurup, horan tepip atlanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. Kar kütüğü, Navruz gülü bahardır. 21 Mart kışı büyülü yardır. Bundan gayrı mevsim sonu bahardır. Atlar tımar olur, kuzu etlenir. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. 99 davul zurna vurulur. Toy toylanır, sığır, şölen kurulur. El ele, kol kola oyuna durulur. Çimenden çimene koşup atlanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. Şiir diyen, kopuz çalıp gelen var. Zurna ile yeri göğü delen var. El şaklatıp türkü deyip gülen var. Kılıç kalkan hop hop sekip atlanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır.
Kopuzumuz telleriyle çığırır, ozanlar seslenir, öter bağırır. Davul zurna konukları çağırır. Oyun içre sağa sola zıplanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. Ağaçlar çiçekte, güller çiçekte. Bahar gelir, neşe olur böcekte. Kar altından çıkan Navruz çiçekte. 100.000 çifte körük kurup katlanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. Navruz ateşinde bir bir el tutup, paltoyu çıkartıp ceketi atıp, halay çekip çimenlikte az yatıp, neşe dolup kahkahayla hoplanır. İşte bizde Navruz böyle kutlanır. Kısrak sütü akkımızın gölünden, al doru kısrakla yılkı dölünden, Sarı göl, Siyenpi, Hazar gölünden, kor alev ateşten uçup atlanır. İşte bizde Navruz böyle, böyle kutlanır.